Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Eylül ayı da sona eriyor ve yeni ayda Ekim ayında hangi diziler, hangi filmler çıkacağını öğrenme zamanımız geldi. Zaten bazıları için heyecanla bekliyor olmalısınız. Onlar dışında neler varmış bakacağız. Yaklaşık 10 tane yapım saydım. Az ama bunlar güzel olabilir. Güzel görünen birkaç tane yapım var. Aynı zamanda bu videoda bir de kötü haber olacak. Çıkmasını beklediğimiz bir film hakkında bu kötü haber. İlerleyen dakikalarda öğreneceksiniz. Bu tür videoları seviyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlayalım, iyi seyirler. 1 Ekim'de Disney'in Lego Star Wars Terrifying Tales var. 44 dakikalık bir film olacak ve Disney Plus'ta yayınlanacak. Lego Star Wars filmleri her sene yapılıyor sanırım ama bunları Türkiye'de erişemiyoruz. Eğer Star Wars ve Lego yapımlarını seviyorsanız Disney Plus geldiğinde göz atabilirsiniz bunlara. Bu yapım da güzel görünüyor. Karanlık ton, orada Darth Vader falan da var. Hoş görünüyordu. Belki güzel bir şeyler çıkar ortaya. Yine 1 Ekim'de The Ghost and Molly McGee başlıyor. Bu dizi bana sorulmuştu bir takipçim tarafından. Disney'in yeni dizisi, sanıyorum bir süredir beklenen bir yapım yabancılar tarafından. İki zıt karakter var, eğlenceli olabilir. Türkiye'de ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Bayağı zaman geçer muhtemelen. 2 Ekim Amphibia 3. sezon. Harika. Fragmanı da izledim. Gerçekten dizi çok güzel yerlere geldi. Merakla bekliyorum. İyi olacağından şüphem yok. Amphibia o kadar güzel ilerliyor ki 3 sezonda da taze kalmayı başardı dizi. Yerinde saymıyor. Her seferinde yeni bir şeyler görüyoruz dizide. Sonraki sezonda uzaya çıksınlar, ne bileyim cehenneme falan gitsinler. Yine de sıkılmadan izlerim. Amphibia'nın bu özelliğini çok seviyorum. Daima taze kalmayı başarıyor. Hep kendini yeniliyor. Bu sezonda da her şey çok güzel görünüyor. Merakla bekliyoruz. 8 Ekim'de Netflix'te Pokemon'un filmi Secrets of the Jungle var. Pokemon sevenler için güzel olacaktır muhtemelen. Yine 8 Ekim'de Peter Rabbit'in ikinci filmi Kaçak Tavşan sinemalarımızda vizyona girecek. İlk filmi 2018'de çıkmıştı. Bu film de ilk filmin ayarında olacaktır. Kafa dağıtmalık çerezlik bir film. Şimdi kötü haberi açıklayayım. Eylül ayında vizyona girecek filmler videosunda Hotel Transilvanya'nın yeni filminden de bahsetmiştim. Burada filmin 8 Ekim'de Türkiye'de vizyona gireceğini söylüyordum. Birçok kişinin beklediği ve sevdiği bir animasyon serisi bu. İşte kötü haber de şu ki filmin çıkış tarihi yine ertelenmiş ve yeni tarihi şu an için belli değil. Bu filmi bekleyenler varsa onlar için üzgünüm. Hiç yayınlanmama ihtimali var mı bilmiyorum ama dublaj için o kadar emek sarf etmiş o kadar insan. Sonuçta ortada bir emek var o dublajlarda. Muhtemelen yayınlanır ama artık ne zaman olur bilmiyorum. 9 Ekim'de Disney Channel'da DuckTales'in 3. sezonu var. Topluluktan da duyurmuştum. Buradan da duyurayım. Final sezonu olacak. Beğenilen bir seri zaten yabancılar tarafında. Türkiye'de beğenenler vardır sanırım. Benim çok izlediğim bir seri değildi ama izlediğim bölümleri de beğenmiştim. Belki boş zamanlarımda ben de oturup izlerim yeni bölümleri.
14 Ekim'de Aquaman King of Atlantis var. DC Comics karakteri Aquaman'in HBO Max'te yayınlanacak mini dizisi bu. Değişik bir stil kullanılmış, karikatürler olur ya böyle mizah dergileri. Onlara bayağı benzemiş renkleri, karakterleri vesaire. Açıkçası merak ettirdi. HBO Max, Warner Bros. DC animasyonunun her zamanki böyle bilindik tarzında bir dizi de yapabilirlerdi. Ama böyle farklı bir iş yapmalarıyla takdirimi kazandılar. Tabi bu DC çizgi romanlarının fanları böyle bir tarzı pek hoş bulmaz diye düşünüyorum. Yani diziyi linçlerlerse pek şaşırmam. Mini dizi demiştim, 3 bölümden oluşacak. Bakalım nasıl olacak. 22 Ekim'de Adventure Beast var. Netflix dizisi. Yetişkinlere yönelik bu eğitici animasyon komedi dizisinde cesur bir zoolog, haylaz yeğeni ve telaşlı asistanı dünyayı keşfederken bir yandan vahşi hayvanları kurtarıyor. Çok iyi bir iş çıkacağını zannetmiyorum çünkü dizinin senaristlerine baktığımda, yaratıcılarına baktığımda eski işleri arasında pek beğenilmiş bir yapım yok. Ama konusu hoş. Eylül'deki dizilerde de bahsetmiştim. Chicago Party Hunt isimli bir dizi vardı. Onun iyi bir şey çıkmayacağı belli demiştim. Birçok sebepten dolayı işte. Konusu da ilgi çekici değildi. Fragmana baktım, espriler o kadar kötü. Dizinin yaratıcısı daha önce ne tür işlerde çalışmış onlara baktım. Hiç umut vaat eden bir yapım değildi. Zaten 10 üzerinden 5.3 almış IMDb'de. Ama şimdi buna bakıyorum. Yani konusu yine de fena durmuyor ama tecrübesiz yazarlarla bir diziyi ne kadar iyi yapabilirsin onu bilemem. Ortalamanın biraz altında bir iş olur sanırım. Çok yüksek beklentiye girmemek lazım izlerken. 22 Ekim'de Inside Job var. Aylardır reklamını yaptığım, sanki babamın oğlunun yapmış olduğu bir dizi gibi hepinize duyurduğum dizi. Ne kadar iyi olur bilmem ama kötü bir iş çıkmayacağından eminim. Tabi istediğimde objektif bir şekilde yorumlarımı söylerim ama fragmana da baktığımızda pek güldürmedi. Ama değindiği konular, komplolar, yaratıklar, gizemler hep ilgi çekici. Bu yüzden de kötü çıkmaz diyorum. Bekliyoruz. Yetişkin dizisi olacağını da söyleyeyim. 16 yaş üzeri gibi. Bakalım nasıl olacak. Kötü çıkarsa ama hepiniz beni taşlayabilirsiniz. <laughs> Abi kaç aydır duyurduğun dizi çöp çıktı ya, inanabiliyor musun? Üzücü olurdu. Yine 22 Ekim'de Maya ve 3 Savaşçı var. Netflix'in mini dizisi olacak bu da. 9 bölümden oluşuyor. Açıkçası benim pek ilgimi çekmez böyle savaşlı, bu tür konseptteki diziler, filmler. Yine de ilgi göreceğini düşünüyorum. 3 boyutlu animasyon, film gibi grafikler var. Bu güzel, bir film kadar özenilmiş bir iş belli ki. Güzel bir şeyler çıkabilir. Tabii ki bir başyapıt olamaz ama eğlendirecektir. Vaktimizi güzel geçirtecektir. Bakalım nasıl olacak. Ve son olarak da bir Türk yapımı ekledim listeye. 29 Ekim'de İstanbul Muhafızları, Yüzyılın Muhafızları vizyona girecek sinemalarda. Sevilen bir seri sanırım, ismini hep duyuyorum ama hiç izlemedim. 2018'de çıkan ilk filmi toplam 212 bin seyirci tarafından izlenmiş ve 2,5 milyon liradan fazla hasılat yapmış 24 haftada. Kral Şakir ve Rafadan Tayfa'nın sinema filmlerine bakacak olursak bu filmin yapmış olduğu gişe pek başarılı sayılmaz ama yine de fena değil. Her türlü kâr etmişler sonuçta. Bakalım yeni filmleri ne yapacak.
Evet, hepsi bu kadardı. Hangilerini merak ediyorsunuz? Hangilerini izlerseniz bunları yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.